Selam arkadaşlar, merhabalar. Hatun Torun YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biz sadece yemek yapıp öyle e, yemek videoları atmıyoruz YouTube kanalına. Bizim bahçemiz var. Böyle büyük bir bahçemiz var bizim. Görmüş olduğunuz gibi buraya işte pancar koyuyoruz. Bahçenin bir tarafına böyle pancar koyar. İşte şu arka taraf bamya var, bayağı var. İşte bu taraf komple marul gördüğünüz gibi. Baba topluyor, pancar topluyor. Oraya kabak koymuş, kabak topluyor. Bahçenin şu tarafına daha yeni işte iki hafta önce buraya maydanoz koyduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası maydanoz. Ve bitmiş arkadaşlar. Bu en son yağan yağmurlardan sonra böyle bahçenin her tarafı maydanoz vermiş. İşte şurası şurası bir sınır diyelim şöyle. Görüyorsunuz. Burası dereotu. Buraya dereotu koyduk. Dereotumuz doluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Görüyor musunuz? Bak. Toprağın altı dereotu komple. Burası komple duruyor. Bak görüyor musun? Minik minik çıkmış hep böyle. En son yağan yağmurlardan sonra. Görüyor musunuz? Bak. Bahçe komple dereotu ve <coughs> ben buraya e, en çok şu bahçenin büyük bölümüne roka koydum arkadaşlar. Şurası komple roka ve roka inanılmaz güzel oldu. Bakın bahçeye koyduğum rokalar bitti resmen. Mis gibi roka kokuyor. Şu anda benim bulunduğum yer, bahçenin olduğu yer. Yani benim bulunduğum yer şu anda buram buram roka kokuyor arkadaşlar. Buram buram roka. Aşırı derecede roka. Bakın. Oh, mis gibi kokuyor. Her taraf roka arkadaşlar. Bahçe komple. Görmüş olduğunuz gibi. Şu yukarıya, şu e, yatağın olduğu yere arkadaşlar, yatağın olduğu yere ve üstü kazdıracağım. Buraya da barbunya, barbunyaya benzer renkli bir fasulye var arkadaşlar. Barbunyaya benzer renkli bir fasulye, böyle siyah, simsiyah bir fasulye var. Cins çok lezzetli, çok güzel. Siyah cinsli bir fasulye var. Ondan koyacağım arkadaşlar.
Burayı tekrardan kazacağız. Bu bamyalar falan yani ne bileyim. Biraz olmadı ya. Bu sene tutmadı. Kabağı görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kabağı görüyorsunuz. Babam topladı. Eve götürecek şimdi. Bunlar dursun. Bunlar da büyüsün bayağı. Biraz daha büyüsün buralar. Her taraf kabak. Görüyor musun? Burada da var. Bir çiçek daha var. Bundan bir beş altı tane kabak çıkar herhalde. Bahçenin her tarafı kabak dolu. İşte yaparsan bağ olur. Yapmasan dağ olur derler. Yapmazsan olduğu gibi kalır. Ben de işte çalışıyorum. Fabrikada çalışıyorum. sekiz saat çalışıyorum. Boşta kaldığım zaman sekiz saat çalışıyorum fabrikada. on altı on yedi saat evdeyim. Ben de evde duracağım ama vaktimi bahçede babamla beraber geçiriyorum işte. Bahçe yapıyoruz böyle. Niye boşta duracağız ki? En azından ne olur? Para verip de alma derdimiz olmaz. Hem hobi. Hobi. Burası komple marul. Marulları görüyorsun. Bak marullar nasıl bitmiş görüyor musun? Marulların hepsi büyüyecek. Burası komple böyle karık karık marul yaptık burayı. Burası komple marul. Lan neymiş ya bu bitmiş mi? Alsın dursun bakalım ya. Rabbim ben şey yapmak olmaz. Soğanlar görüyorsun. Bunu geçen sene koyduğumuz soğanlar bunlar. Topladık aslında. Allah Allah, tohum mu düşmüş? Ne olmuş? Kendi kendine vermiş bak yağmurlardan dolayı. Olsun dursun. Büyüsün. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle bahçeyi çekeyim dedim. Baba.
He? Ne oldu? Bay bay. Ne haber? Nasılsın?
Bugün ne topladın?
Bugün pancar topladım. Kabak aldım.
Başka?
Başka bir şey yok.
Ay maşallah. Baksana poşeti yine doldurmuş. Da babamın su bidonları var. Yazın çok sıcak olduğu zaman babamla beraber yavaş yavaş bu bahçeye su koyuyoruz arkadaşlar. Ama şu anda bunlar burada dursun. Bunlara bir şey olmaz. Havalar zaten bozuk gidiyor. Sürekli yağmur yağıyor. En ufak bir yağmurda zaten bahçe ıslanmış oluyor.
Bırak bırak. Bu pisinkini aldım.
Burada bir sınır var. Bu başka birinin bahçesi. Bu da bizim e, köylümüz var. Akrabamız, onun bahçesi. Sınır var burada. Hak geçmesin arkadaşlar. Biz burada böyle hak geçmesin diye sınır yaptık. Çünkü Yaradan ne diyor? Kul hakkıyla yanıma gelme diyor Yaradan. Kul hakkı çok önemli. Görüyorsunuz. Ay maşallah. Biberi görüyor musun? Bak biber. Nasıl olmuş biber. <laughs> Baba sen bu biberi ne zaman koydun buraya ya?
He?
Benim bu biberlerden haberim yok bak, benim bu biberlerden. Babam hiç boş durur mu?
Tamam, biber vardı.
Babam hiç boş durmaz. Adam hiç boş durmaz böyle bak. Biber koymuş buraya. Baba sen var ya nasıl bir şeysin. Helal olsun sana. He, biber koymuş buraya. Olsun bitsin, ellemeyelim. Günah. Bibere şey gelmiş böyle. <coughs> Kabak gelmiş bibere şöyle. Görüyor musun biber? Babam. Biber mi koydun sen buraya?
Hı?
Biber koymuşsun buraya. Bak benim bundan haberim yok.
Olabilir abi.
Ne güzel bitmiş bitmiş biberler.
Ara var ya. Olabilir. Bunlar kabak sonra çiçek anca oluyor değil mi? Değil mi?
Kabakları görüyor musun? Ay maşallah subhanallah.
Bunlar oluyor.
Yaradan kurban oldum bak.
Bak çiçek bunlar kabak ya bunlar.
Ay maşallah subhanallah. Ne güzel.
Bunlar hep olur değil mi? Çiçek olur.
Tabi. Ne güzel. Görüyor musun? İşte. Yaptığın zaman oluyor. Rabbim veriyor. Rabbime şükürler olsun. Yaptığın zaman Rabbim veriyor. Bu niye bilmiş? Bunu atalım gitsin. Görüyor musun? İşte zamanında bu bahçeyi yaparken böyle karıştırdık. Karıştırmasaydık iyiydi. Aynı bunun gibi ayrı ayrı yapsaydık burası bu şekilde karışık olmazdı. Ama olsun. Rabbim verdi. Rabbime şükürler olsun. <clears throat> Yüce Yaradan böyle güzel bir bahçeyi nasip etti bize.
İnşallah buraya da bunlar büyüdü şey etmez mi?
Rabbim ömür verdikçe inşallah. İki sene boyunca burayı yaptık arkadaşlar. İki sene. Babama dedim ki baba dedim bu sene dedim hani <clears throat> biraz daha fazla bahçe yapalım. Şuradan yukarıyı da komple alalım dedik. Şuradan yukarıyı da aldık. Yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Eve, bizim eve kadar çıkacağız bakalım.
Bunları sonradan diktim bak oldu.
Hı?
Bunlar sonradan diktim idi bak abi küçükler. Bak bunlar oldu.
Bak babam bir şey anlatıyor. Ne oldu baba?
Bunlar sonradan diktim idi ben. Bunlar büyüdü bak. Yağmur yiyince.
Rabbim verdi. Allah veriyor değil mi?
Allah'ımıza şükürler olsun. Rabbime şükürler olsun. İşte bize bunları veren yüce Yaradan'a, yüce Rabbime sonsuz şükürler olsun. İmanımızı bırakmayalım. Namazlarımızı kılalım. Kur'anlarımızı okuyalım arkadaşlar. Görüyorsunuz bize ne güzel nimetler veriyor Rabbim. İşte babam ezan okunduğu zaman bu bahçede abdestini alıyor, namazını kılıyor. Bu topraklarda ne güzel namaz kılıyor. Rabbim de veriyor. Şükürler olsun. Görüyorsunuz. İnşallah dediğim gibi bu yukarıya çıkacağız. Gördüğünüz gibi. Yukarı doğru inşallah yapacağız. Rabbime sonsuz şükürler olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, akşam <clears throat> bu videoyu akşam yemeğiyle beraber atacağım. Ay maşallah subhanallah. Görüyor musun? Bak biberi. Bu videoyu akşam yemekle beraber atacağım. Birleştireceğim. Şimdi size iyi günler diliyorum. Kendinize
Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Şimdi çay içecek, akşam oldu. Yemeği yedik. Aha. Buyurun gelin çay içelim. Çıkın çıkın gelin arkadaşlarım. Ha, oturuyorduk, çay içeceğim şimdi. Çıkın çıkın gelin. Ha, arkadaşlarım. İşte ha, bunlardan kırıntılardan yemek yedik şimdi. Ha, çıkın gelin. Arkadaşlarım hep yurt dışı Türkiye kucak dolusu selam. Hadi size iyi akşamlar diyeyim arkadaşlarım. Hadi yarın görüşürüz inşallah. Hadi.
Baba,
Hadi iyi akşamlar herkese.
Haydi iyi akşamlar.
yorulmuşum bugün.
Ne?
Yorulmuşum bugün. Tarla seni yordu bugün.
Anlamadım.
Tarla diyorum, seni yordu bugün tarla.
Tarlada bugün pancar oldum.
Başka?
Başka kabak aldım.
Yoruldun mu?
Ha ha.
Ya, yorgun gördüm seni bu akşam biraz.
Yok, baştan birini yaptık, birini yaptık, biri duruyor. Pancar yaptık, dolma şey kabak duruyor.
Ha, çıkın çıkın gelin arkadaşlarım bak.
Rabbim
Çıkın çıkın gelin.
Rabbim sana sağlık, sıhhat versin.
Allah razı olsun cümlemizden yani Allah razı olsun.
Ha, çıkın gelin bak arkadaşlarım, çay içiyor, hadi akşam çayı. Bir demlik çay var hadi.
Bir de akşam çayı var.
Annem de yorgun bugün. Annem bugün ev işleriyle uğraştı. Göstereyim size biraz. Bugün yorgunlar onlar biraz.
Çıkın çıkın gelin
Dolma falan sarmış işte. Ve elhamdülillah. Elhamdülillah çorba yapmış. Şehriye çorbası. Yorulmuş bugün dolma. Dolma sardığı zaman bir insan yoruluyor. Dolma insanı yorar.
Çıkın gelin arkadaşım, dolmayı sararken çekeceğim ama kimse yoktu arkadaşlarım, çekemedim.
Ben de tarladaydım bugün.
Ha, adam pancar dallamış getirdi, kabakları aldı. Havaya yedim, kabakları topladım. Çıkın gelin bak, her şey var Allah'ıma çok şükür. Hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
Bize e, reklam yapmak gibi ama A T V'de bir dizi var. Diziyi seviyoruz. Bu diziyi izliyoruz bakalım. Dizi izliyoruz işte.
Ha, çıkın gelin arkadaşlarım.
Ne yapalım? Bizim bizim maçla, futbolla, şuyla bile bizim bir işimiz olmaz arkadaş. Ne yapalım?
Ha. Hadi size iyi akşamlar diyeyim. Hadi görüşürüz.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.
Hadi. Hadi gör. Allah'a emanet olun. Hadi. Hadi arkadaşlarım.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar.
Hadi.